Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho geçen sezonun aksine bir tutum sergiliyor. Portekizli teknik adam iki bin yirmi dört ila yirmi beş sezonunda çok fazla sistem ve oyuncu değiştiriyordu. Bu sezon üç ila dört eksi bir eksi iki sistemini belirledi. Elindeki en iyi kadroyla maçlara çıkmaya çalışıyor. Şapkadan tavşan çıkarmakla uğraşmıyor. En son on Aralık iki bin sekizde Devler Ligi en son on Aralık iki bin sekiz tarihinde Dinamo Kiev'e deplasmanda bir sıfır yenildiği maçtan sonra on yedi yıldır Şampiyonlar Ligi'ne katılamayan Sarı Lacivertlilerde hedef şeytanın bacağını Lizbon'da kırmak. sıfır ila sıfır I N rövanşında Benfica'yı elemek. Şampiyonlar Ligi'nin lig aşamasına adını yazdırmak. İsmail Kartal'ın takımı da gitti. Jose Mourinho'nun bu akşamki maç için planlarından birisi de maçı penaltılara götürmek. Sarı lacivertliler Avrupa'ya son iki sezonda penaltılarla veda ediyor. iki bin yirmi üç ila yirmi dört sezonunda İsmail Kartal'ın takımı Olympiakos'a, geçen sezonda Mourinho'nun takımı Rangers'a penaltılarla elenerek Avrupa Kupalarına veda etti. T A L I S C A K A Ç I R S A'da atacak Mourinho bu kez aynısının olmaması için her idman sonrasında penaltı çalışması yaptırıyor. Her ne kadar Göztepe maçında kaçırdığı penaltı ile Talisca, Fenerbahçe'nin iki puanına mal olsa da Portekizli teknik adam kendileri için en iyi sonucun bu akşam Benfica karşısında karşılaşmayı penaltılara götürmek olduğunu savunuyor. İşte M O U R I N H O N U N P E N A L T I C I L A R I Mourinho penaltıcılarını da belirledi. bir. Talisca, Göztepe maçındaki penaltıyı her ne kadar kaçırmış olsa da takımın doğal penaltıcısı. iki. Milan Skriniar, belki on sezondur penaltı kullanmıyor. Ancak Slovakya Ligi'nde attığı beş penaltının beşini de gole çevirdi. Hiç kaçırmadı. üç. Archie Brown, beş sezondur penaltı atmıyor. Ancak genç takımlar seviyesinde kullandığı üç penaltıyı da gole çevirdi. dört. Oğuz Aydın, Alanyaspor'un penaltıcısıydı. Kariyeri boyunca kullandığı dört penaltıyı da gole çevirdi. Hiç kaçırmadı. beş. Jhon Duran, Aston Villa formasıyla bir kez penaltı kullandı. Onu da golle sonuçlandırdı. Bu arada Youssef En-Nesyri, Mourinho'nun güvendiği bir penaltıcı değil. Geçen sezon az maçında kaçırdı. Zaten kullandığı yedi penaltının üçünde başarısızdı.